Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldin.
Bugün sizlerle ne yapacağız? İngiltere. Bak şimdi İngiltere tehlikeli. Hadi bakalım başlayalım.
James Bond kim?
James Bond bir filmci. Mesela şöyle. Dın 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 dın. Elizabeth
Elizabeth kim?
Elizabeth öldü, kraliçe. Mesela İngiltere Marşı'nda ne diyorlardı? Kraliçeyi koruyalım. Koruyamadılar. Koruyamadılar oğlum. Şimdi Elizabeth kaç yaşında adam artık ölmek istemiş kendisi yani ölmemiş. Ölmemiş ama yaşıyor işte ya, öldü sonunda ya. Şimdi arkadaşlar öldü. Yani üzülmeyelim, çok yaşlıydı zaten.
Kaç yaşındaydı?
90 falandı yani. Çok yaşlıydı. Kendisi ölmek istiyordu yani ya. Kendisi ölmek istiyordu ya kendisi. İngiltere nasıl bir yer?
İngiltere nasıl bir yer?
Akşam çökmeyen bir yer. Akşam çökmüyor yemin ederim. Mesela bak bura güneşse çökmüyor, bak ışık hep. Hep ışık, hep ışık, hep ışık. Hep ışık, hep ışık, hep ışık. Anladın?
Nasıl yani? Orada hiç karanlık olmuyor mu?
Yani çok zor oluyor. Ben ne anlamadım yani. Mesela yani bir adam gece rahat böyle kut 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 yürüyebiliyor.
İngiltere'nin başkenti neresi?
Londra. Londra Premier Lig. Bak Premier Lig'e gelince dur. Biliyor musunuz Premier Lig'i? Orada topçular var. Oh, oh şey var. O zaman zamanında Ronaldo oynadı orada. Değil mi?
Evet.
Evet, şimdi Ronaldo çok kötü bir takıma gitti. Kaka takımına. Şimdi arkadaşlar İngiltere böyle bir yer. James Bond, Elizabeth, güneş batmayan ülke, başkenti Londra, Premier Lig. Böyle bir yer. Mesela filmleri de ünlü. Yemek.